Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Batuhan. Bugün yanımda Kaan var. Sizinle Skyblock oynuyoruz. Hoş geldin Kaan.
Hoş buldum Batuhan.
Ee, Minecraft en son çok çok uzun yıllar önce oynamıştım ve bayağıdır hiç oynamıyordum yeni çıkan oyunlarla birlikte.
Evet.
Ama Kaan benim arkadaşım e, dedi ki Batuhan gel dedi, Minecraft oynayalım sen dedi. İşte biz de Skyblock'tayız. En son kendimi burada buldum. Şunu kıralım.
Neyse hadi başlayalım.
Tabelayı kıralım.
Ee, ben sen şu yaprakları kessene ağacın. Fidan düşürmeye çalış.
Bir dakika. Şu şurada kalsın, tamam. Şu yaprakları kesiyorum.
Aynen ben buraya sınırsız su kaynağını yaptım. Bir tane de şuraya hemen farm yapalım. Ya inek, inek gene var ya.
Allah, suya düşmüşüm, aşağı düştüm zannettim. Kaan hiç şey düşmedi, fidan düşmedi hiç.
Bende bir tane var.
Bana hiç düşmedi. Neden? Bak gene bir şeyin içine düşüyorum. Allah korktum valla.
Gene bir şeyin içine düşüyor.
Bak gene düştük. Aha düştü vallahi bir tane fidan.
Lan inek gene öldü ya. İnek öldü.
Aşağı mı uçtu?
Hayır, lavda yandı.
<laughs> Eti geldi mi?
Hayır, aşağı düştü. Pişmiş et bir de ya.
<laughs> Tamam. Bir tane fidanımız var. Koyuyorum sandığa.
Koy koy.
Şu kıyafetlerin hepsini ben çalacağım. Hepsi benim. Ben...
Ha, buraya da bir tane sistem yaptık güzel.
Sen pop giy.
Şimdi aa, odunları kessen ya ben keseyim. Bekle.
Kese beraber keselim. Daha mantıklı.
Tamam kes. Ya bak sen kesince ben kesemedim, uyuz oldum.
Ben kesiyorum. Sen git başka bir şeylerle uğraş.
Hayır, şu an odunu kesmek zorundayız yani bunu yapmazsak başka bir şeyle uğraşamam.
He, kazma mı yapacağım?
Evet.
Ama bu benim bildiğim Skyblock adalarında biraz değişikmiş. Al.
Oğlum en son o kadar yıl önce oynadım diyorum. Tabii değişik gelir.
Böyle üçgen üçgene benzer bir adaydı benim oynadığım. Ve bu tek kat mı lan? Değil herhalde.
Katları sen çıkıyorsun Batu.
Ben mi çıkıyorum? Ben
Odun eksik çıktı Batuhan ya.
nasıl eksik çıktı?
Ha.
Ben koydum kanka. Ee, biraz hastayım, kusura bakmayın.
Al kanka sen başla.
Ya ben ikili de hep yakıyorum ya. Sen bana niye ikili yapıp duruyorsun?
Oğlum onda direkt envanterde çıkıyor.
Oha! Aa, bu değişik şey verdi lan. Demir verdi bana.
Şans.
What the fuck? Redstone verdi. <coughs>
<laughs> Batu var ya hiç bilmiyor ya böyle tepkiler.
Oğlum bu ne lan? Taştan ne çıkıyor?
Şans şans.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi hack açtım. <coughs> Minecraft Hacker. Minecraft Hacker oldum.
Batu üç tane kazdıysan bana atsana taş. üç tane. Böyle Q'ya basarak at.
O kadar da unutmadık lan. Q'ya basmayı biliyoruz. Çoğu oyunda Q'ya basarak ya da G'ye basarak atıyorum. <coughs>
Ben bir e, taş satacağız başta da. İstiyorsan ben kazayım.
Beni koyuyorsun yani.
Hayır şu, e, ilk başta bir şey kazacak kadar şey biriktirmemiz lazım. Kömür çıkıyor mu sana hiç?
Yok çıkmadı. Dur bir dakika, ben biraz daha kazayım. Bekle.
Aynen kömür çıkartmaya çalışacağız ya. Kömür bayağı işimize yarıyor.
Dur bekle bir dakika. Ben biraz daha kazayım. Bekle.
Ben şöyle bir
Bir şey çıkartmam lazım çünkü.
sekiz tane koymuştum.
Çıksın. Üstüne gelmesi çok iyi ya direkt itemlerin.
Aynen.
Çok iyi tasarlamışlar. Helal olsun.
Balta niye onunla kaz? Ağzına kaz.
Ah. Aha kömür çıktı bir tane.
İyi. Zaten baltanın e, pardon şey kazmanın da burada e, şey gitmiyor. Canı gitmiyor yani. Sınırsız canı var.
Sende hiç demir var mı?
Kırılma kırılma durumu yok. Ne?
Demir.
Yok. Kömür kömür işte kömürler.
Burada yaratıklar aday büyütünce mi doğacak?
Işık yaparsak doğmayacak.
E doğsun. <laughs> Bana iki tane çubuk ver hemen.
Niye, ne oldu?
Demir kazma yapacağım.
At bana demirleri. Kömürü de oraya koy.
Fırına mı koyayım?
Aynen. Al.
Koydum. Al fakir, senin taş kazmana ihtiyacım yok.
Heyecan yaptı çocuk ya. Bir şey vurdu.
İstiyorsan şey. Aha, iki tane demirim oldu lan çüş.
Ya Batu.
Heh.
Çok şaşırıyoruz.
Bir şey olmuyor. Oğlum yeni oyuncuyuz. Olacak o kadar. Aha üç tane demir oldu. Al sen de şey yap kendine. Şöyle atıyoruz şunları al. Taşları da sana attım.
Taşları satacağım şimdi.
Aynen git sat şey al. Bon Bonemin miydi neydi? Kemik tozu al. Ağacı hemen yapalım. Büyütelim.
Al kömür.
Ne Ali?
Kemik tozu.
Kanka böyle tek tek atma ya. Kemik tozu mu? Oğlum oduna gerek yok. Ee, markette zaten e, ucuz yani biraz. Alırız da şu an tek kömür alacağım ben.
Şey al oğlum o zaman marketten. Orman ağacı al. Orman ağacı kocaman ya. Bir sürü odun çıkıyor ondan. Daha mantıklı.
Fidan alayım yani.
He, bir tane orman ağacı fidan al bence.
Kanka paramız çok az ama. O yüzden şimdilik gezin bakalım ne kadarmış orman ağacı fidan ona.
Sen bilirsin. Arkadaşlar ilk bölüm böyle taş kazarak geçecek ama yapacak bir şeyimiz yok.
Aslında taş kazarken hızlandırabilirsin.
Olur da video çok kısa olur bu sefer de. Neyse ya hallederiz.
Oğlum bir
Sen kronometreni açtın mı lan?
açtım.
Tamam, yirmi dakika o zaman olsun. Hızlandırırım bu bölümleri.
Hani yirmi dakika yaparız. Hızlandırırsınız o zaman.
Yeni üç tane demirim oldu ha.
Tamam ya.
Bir tane de kömürüm oldu. Bir tane de redstone geldi.
Orman ağacı sapling bir tanesi iki yüz T L.
Şimdi para nasıl kazanılıyor ben pek anlamadığım için böyle şeylerde.
Taştan ya şu anlık taştan, çünkü demirden de kasılıyor aslında. Demirimiz şu anlık yok. Yani yetmiyor.
üç tane var evde.
Bir tanesi elliye satılıyor demirin, biliyor musun?
Oha, üç tane var, al git sat hemen yüz elli lira. Koş.
Tamam tamam ya, acele etme. Taşın da altmış dört tanesi yüz elli.
Ama orman ağacının da aslında rengi kötü ya, boşver.
Ney?
Rengi kötü.
Rengini ne yapacaksın?
Güzel gözükmez, adamımız güzel olsun.
Adayı büyütürken ona büyütmeyeceğiz ki.
Toprak satılıyor mu markette?
Demirin olması çok iyi olmuş bu serverda çünkü e, para kaynağı tek taş olmuyor, güzel oluyor.
Sana vurmak niye yok? Ben seni öldürmek istiyorum.
Ya oğlum. Allah gene öldüm ya. Set bak şuraya ayarlayacağım ben.
Kaan.
Efendim.
Ben şimdi bu gideyim şeyi satayım, taşları maçları.
Ee,
Hepsini satayım mı, tüm her şeyi?
şunu satayım. Evet.
Kömür hariç. Kömürü yere koydum.
Aynen git sat.
Kanka şimdi nasıl gidiyoruz?
Warp market yazıyorsun gidiyorsun.
Va Wart mı?
Slash market.
Warp mı?
Warp.
Warp Market.
W A R P.
Bilinmeyen komut dedi la.
Warp değil kanka, W A R P.
W Warp Market.
Aynen.
üç saniye sonra ışınlanacaksınız, hareket etmeyin diyor. Ve geldik. Tamam. Şimdi şu ilk demirlerimizi satalım. Ee, nasıl satıyoruz? Sağ mı tıklayacağız, sol mu tıklayacağız?
Ne?
Satmak için nasıl yapacağız? Sağ mı tıklayacağız, sol mu tıklayacağız?
Sol üstüne vuracağım tabii yani.
Oo, zengin oldum. Taş nerede? Burada mı? Aynen burada.
Taş almıyorum inşallah.
Yok, satıyorum aha. Oo. Slash para mı yazacağız? Yoksa money mi?
Money.
bin dokuz yüz altmış bir lira yetmiş bir kuruş.
Çok güzel.
Ne alayım?
Şu an okşanma, geri gel.
Dur bakayım şöyle markete göstereyim.
Demirleri satma ha bundan sonra, tamam mı?
Tamam kanka, şöyle markete göstereyim arkadaşlara. Oynamak isteyenler için. Şey alacağız herhalde, şu yapışkan piston falan yazıyor, onlardan alacağız herhalde.
Yok kanka onları yaparız da.
Ben burada ekecek bir şeyler alayım mı açlık için? Havuç ya da patates falan.
Yok ya şimdi onlar şimdi değil. İleriki zamanlarda.
Çünkü ben biraz acıktım da.
Yemek almıyorsun inşallah.
Yok almadım kanka. Hiçbir şey almadım. Parayı harcamıyorum şu an. Markete geziyorum. Yumurta, yumurtalar falan da varmış da çok bak beş bin oha.
Gel kanka.
Şimdi ben slash adam yazayım.
Yok slash is go ya.
Aha geldik. Oh.
Ben Allah'a şükür bir tanesini bitirdim.
Allah.
Fly olmayınca bayağı uzun sürüyor ya.
Ee. Kanka ya şurayı da büyüt de hadi şu ağacı bir kazak, ben çok merak ediyorum ne kadar şey odunumuz olacak.
Ya oğlum o ağaç öyle güzeldir.
Hızlandırmaya da bilirim ama bölümleri ya. Bilmiyorum.
Sen neyi biliyorsun ki zaten?
Hızlandırmayı biliyorum da. <clears throat> Neyse hızlandırırız ya, sıkıntı yok.
Bir tane eksik çıktı, ağlayacağım. Arkadaşlar yakında da şey gelecek. Minecraft Premium çekilişi yapılır herhalde. Batuhan yapar.
Yapacağım yapacağım.
Ona da katılmayı unutmayın. Hmm, iki tane yapacak herhalde, bana öyle dedi.
Aynen. Bugün atarım videosunu. Bu videodan bir saat ya da yarım saat sonra falan atarız.
Ben şimdi nereden kırsam? Hı, şunu kırayım mı? Ben de buradan kazmaya başlayayım. Bir saniye, sen burayı kırık taşla mı kapladın? Adayı kırık taşla asla büyütme ya.
Tamam.
Sevmiyorum. Kötü duruyor çünkü.
Ve arkadaşlar e, şimdi ben böyleyim. Siz tam tersini mi göreceğiniz videonun? Bir dakika. Bu tarafı görseniz. Videonun ya sağ üst tarafında ya sağ alt taraf yok. Ya sağ üst ya sol üst tarafında Allah yanıyorum. Şey olacak. E, bir anket olacak. E, o ankette e, texture pack kullanayım mı kullanmayayım mı? Yani görüntüyü güzelleştirmek için paketler var arkadaşlar oyunda. Onu kullanayım mı kullanmayayım mı? Onu söyleyin bana.
Batu niye çıkmıyor bunlar?
Bilmem. Kanka süremiz var mı daha?
Var var.
Hı.
Ya oyun sarıyor ya. Vallahi.
Vallahi grafikleri biraz daha güzel olsaymış.
Ya bu oyunu yapan zaten karelere karşı bir sorunu var.
Bence de yani. Her şey kare. Lavın karesi mi olur?
Kanka ben üç tane demirle şey yap.
Lav, lav bile kare yani.
He?
Lav bile kare.
<laughs>
Su da kare.
Her şey kare, her şey.
Biz de kareyiz galiba.
Bakayım. Evet, kafamız kare.
<laughs>
Kafa kare olur mu ya?
Ama bir ara bir Minecraft Story Mode diye oyun çıkarttılar. Hikaye modu yani.
Allah'a şükür ben başlıyorum Batu.
Neye?
Ne başlıyorsun? Öyle lan. Allah yukarı çıkıyorum ya. Ben de geliyorum. Ben balta yapayım hemen. Demir balta yapayım mı?
Ya ne olacak?
Diyeceğim de çubuk yok.
Demir, demiri parayla mı alıyorsun?
Kanka çubuk.
Kanka ben bir yukarı çıkıyorum.
Odun. Odun varmış. Ben de geleceğim.
Ya dur oğlum sen yukarı, sen odunları kıracaksın. Ben yaprakları kırmaya gidiyorum. Bana bakma.
Allah'ın çocuğu ne yapıyorsun?
İyiyim.
Ben de iyiyim.
<laughs> Yukarı çıkıyorum. Heh, çıktım. Zirvedeyim Batu.
Ben de gelmek istiyorum. Aa! Aşağı düştüm.
Batu dört tane çıkarttım, gerisi önemli. Bir. Allah'a şükür bir oldu hadi. Güzel gidiyoruz. Batu aşağıya düşenleri kurtar ha.
Nasıl kurtarmam bekliyorsun?
Sana güveniyorum, sen bir şekilde kurtarırsın ya. Aa orada bir tane var, onu almam lazım. Aa iki oldu. Aa altım kırılırsa ağlarım biliyor musun? Hadi bakayım. Süper gidiyoruz. Aa alt- aşağım kırıldı. Altım kırıldı. Aa. Batu kurtar şimdi. Her şey sana emanet. Aa.
Kardeş var ya bak. Ee,
Sarmaşık kurtardı vallahi.
ben aşağı kurtaramam çünkü burada uçurum var. Uçuruma düşerim.
Batu kıramadım. Ve şu an. Hadi kırıl artık be. Ne kadar zor bu.
Şöyle koyak şunları. Yanlış oldu.
Batu şimdi kırmaya başladım. Batu iki taneyle hiçbir yere varamayız.
Gidip iki tane daha alacağız o zaman. Ne yapacak bir şey yok.
Ha şimdilik hiçbir şey belli değil. Bir ton yaprak var onun da. Yapraktan fidan düştüğü nerede görülmüş ya?
Bence çok saçma.
Benim bildiğim ağacın içinden çıksaydı bari daha güzeldi. Batuhan.
Hı. Ne oldu?
Sen taş kazıyor musun?
Yo ben seni izliyorum.
Taş kaz taş.
Tamam taş kazayım. Kaç dakika oldu la video?
Gidiyor mu? Daha iki dakika falan mı? İki, iki buçuk dakika.
Zaman hiç gezmiyor, geçmiyor taş kazarak ya. Daha
Madenciler ne yapsın?
daha bugün tonlarca şey yapacağım, video çekeceğim. Video stoğum hiç kalmadı.
Çek Batuhan işin ne?
Ama Minecraft güzel bir seri ya. İleride de çekiliş yapacağımız zaman ee, daha da çok şey olacağına inanıyorum ben.
İnşallah. Hadi bakayım.
İzleyici tarzı yani. Batu iki tane oldu maalesef. Kaybettim.
Kanka sana bir şey söyle söyleyeceğim.
Öyle.
Bu diyor marketime falan uğrayın diyor. İnsanlar da market açabiliyor mu?
Kim diyor? He.
Çocuk aşağıdan yazıyor.
Aynen. Ama o ileride yani geliştikten sonra Batu şimdi olur mu?
Ya sen niye aşağı atladın? Ben sana tuzak hazırlamıştım ama olmuyor ki böyle. Olmuyor böyle.
Batu hadi Batu.
Neyi Batu hadi Batu.
Gel yukarı çıkıyoruz.
Aa, yanıyor. Yürü. Dur.
Ya ama yukarıda çıkılmaz ki ya böyle.
Bir şey dur, şuraya büyütelim de odun düşerse aşağı uçmasın lan.
Odun düşer mi Batu ya? Düşse düşse iki tane falan.
Olsun. Yine de büyütelim. Kanka bana yemek lazım ya. Açlık. Ö
Aşağı taş düştü ha. Batu anne. Şöyle bir.
Kanka öldük mü yemek fulleniyor mu?
Evet.
Ben ölüyorum o zaman bir. Eşyalar gitmiyormuş.
Batu hep aşağıya odun düşüyor Batu. Sen neredesin?
Sana ben dedim çocuk.
Aşağı derken yani adamımızın içine.
Bak iz, izgo yazıyorduk değil mi? Heh, ben alıyorum hepsini şimdi. Oha on tane oldu lan, ne var on tane oldu.
Batu buradan daha bir otuz ikilikten fazla çıkar.
Güya sarmaşıkları makasla alacaktık.
Boşver bir daha yaparız aç.
Paramız boşa gitti ama ya, o, o sıkıntı oldu.
Niye oğlum ya, iki tane kurtardık yeter.
İki taneden böyle kocaman ağaç çıkmıyor mu?
Yok. Dört tane çık. Bende şu an otuz dokuz tane var. O bir altmış dörtlük oldu, yeter bu bize.
Kardeşim inerken şu taşlar niye kesmiyor? Bunlar baban mı ödüyor parasını?
<laughs> Dur lan keseriz dur.
Şunları şuraya atalım. Oh dolu dolu oldu vallahi market.
Batuhan süre doldu.
Heh. Dur biraz sonra bitiririz ya, bir şey olmaz. Evet şimdi.
Şimdi şurada taş mı bitmiş? Hani taş koy şuraya.
Hı.
Demir var mı ya? Sen kazarken hiç dört tane yeter.
Dört tane koydum ben oraya.
Beş tane lazım ya Batu.
Niye? Ne yapacağım?
Sen getirsene.
Onur gazayım ben biraz da. Demir çıksın ondan sonra kapatırız videoyu.
Bunu yapacağım. Otomatik sistem yapacağım bir tane ocak.
Al sana demir.
Neyse. Şöyle F beşimize bas basarak. Ne oldu lan?
Ne oldu?
Işınladı sanki beni. Şöyle deri setimizde. Kaan'ın tabi hiçbir şey yok.
Benim pipim ortada.
Videomuzun sonuna gelelim. Eğer video beğendiyseniz like tuşuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Yorum atarak bize görüşlerinizi bildirebilirsiniz. Abone olarak da kanalımızı yani ailemizi büyütmüş olursunuz ve hoşça kalın.
Hoşça kalın.